Evren niçin yaratılmıştır? Kıymetli bir eser meydana getiren sanatkar bir zatın, kendi eserini önce kendisinin defalarca seyredeceği muhakkaktır. Kabiliyetinin güzelliğiyle o bundan iftihar duyar. Ayrıca yaptığı bu eserini sanattan anlayan kimselere de göstermek, onların da hayret ve takdirlerini toplamak ve kendisini onlara beğendirmek arzu eder. Hatta bu istek ve arzusunu tatmin için bazen bütün eserlerini sergilediği herkese açık bir sergi de açar. Bu duygu hemen hemen bütün kemal ve güzellik, meziyet ve maharet sahiplerinde vardır. Aynen bunun gibi Allahu Teala da cemalini, sonsuz güzelliğini, kemalini, sonsuz mükemmelliğini, Esma-i Hüsna'da denilen güzel isimlerinin cilvelerini, saltanatının muhteşemliğini, servetinin bolluğunu, sanatının harikalarını, gizli ve sonsuz rahmet hazinelerini, A. Bizzat dakik nazarıyla kendisi görmek için, B. Başkalarına yani dikkatli ve sanatını takdir edici seyircilere de göstermek ve onların gözüyle de görmek için bu kainat sarayını yaratmıştır. Bu gaye ve hikmete bir kutsi hadiste şöyle işaret edilmektedir. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek, tanınmak istedim. Bu sebeple de beni tanımaları, gizli cemal ve kemalimi bilmeleri için varlıkları yarattım. Bir İslam alimi bu kutsi hadisi şu şekilde tefsir etmiştir. Varlıkları yarattım ki bana ayna olsun ve o aynede kendimi göreyim.
Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinde ise insanın yaratılış gayeleri hakkında şöyle buyurulmaktadır. Ben insanları ve cinleri ancak beni tanıyıp ibadet etsinler diye yarattım. Bu hadis ve ayetten kainatın ve içindeki varlıkların, özellikle insanın yaratılışındaki hikmet ve gayenin Allah'ı iman ile tanımak ve ona ibadet etmekle itaat ettiğini ve sevdiğini bildirmek olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Kainat sarayının varlığı ve devamı iki şeye bağlıdır. bir. Peygamberimizin vücudu kainatın var olmasına sebeptir. Çünkü o olmazsa bütün gayeler boşu boşuna olur. Anlaşılmaz bir kitap, öğreticisiz olsa manasız bir kağıttan ibarettir. iki. Kainat sarayının devamı ise o peygamberin sözünün dinlenmesine bağlıdır. Eğer insanlık onun sözünü ve getirdiklerini dinlemezse, elbette bu kainat sarayı tahrip edilip değiştirilecektir. Kur'an kainattan yaratıcısı için bahseder ki insan düşünüp ibret alsın. Kur'an'ın yaratılış konusunda vurguladığı noktalar. bir. Allah evrenin mutlak yaratıcısıdır. iki. Her şey bir gaye ve bir hikmet için yaratılmıştır. üç. Gökler ve yer altı günde yaratılmıştır. dört. Gökler ve yer yedi kat olarak yaratılmıştır. beş. Yeryüzündeki her şey insan için yaratılmıştır. Allah'ın yaratma sıfatı tekvindir. Tekvin sıfatının sonucu olarak ortaya çıkan ve yalnızca Allah'a ait olan fiiller şunlardır. bir. Yaratmak, ibda. iki. Hayat vermek, ihya. üç. Rızık vermek, terzik. dört. Diriltmek, inşa. beş. Öldürmek, imate.
Allah'ın yaratma ile ilgili isimleri: Halık, Hallak, Fatır, Bari, Bedi ve Musavvir. Allah'ın yaratma sıfatının özellikleri. bir. Rabbimizin yaratma faaliyeti her an devam etmektedir. iki. Bu evrende kanunlar dahilinde sebepler vasıtasıyla yaratılış vardır. Allah'ın kainata koyduğu kanunlara adetullah veya sünnetullah denir. üç. Allah yaratmada hürdür, külli iradesiyle yaratır. dört. Hayrı da yaratan, şerri de yaratan Allah'tır. beş. Allah'ın her yarattığında bir hikmet ve gaye vardır. Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Şimdi onu dinleyin. Sizin Allah'ın dışında tapmakta olduklarınız, hepsi bunun için bir araya gelseler dahi bir sinek bile yaratamazlar. Onlar Allah'ın kaderini hakkıyla takdir edemediler. Şüphesiz Allah güç sahibidir, azizdir. Hac suresi yetmiş üç ve yetmiş dördüncü ayetler.